Sabah Ajansı devam ediyor. İstanbul Beylikdüzü'nde durakta yolcu olmasına rağmen beş metrobüs durmadan yoluna devam etmiş. Duruma sinirlenen bir yolcu çareyi metrobüsün önüne geçerek durdurmakta bulmuş. İşte o anlar.
Metrobüsler yolcu almadı, duruma sinirlenen bir kişi aracın önünü kesti.
Gönül rahatlığıyla bağışını
Görüntüler İstanbul Beylikdüzü'nde.
Arda Ömer ölümcül
Beylikdüzü metrobüs durağında arka arkaya geçen beş metrobüs duraktaki yoğunluğa rağmen durmadan yoluna devam etti.
Sizin desteklerinizle
Araçların durmaması durakta bekleyenleri isyan ettirdi. Bu sırada durakta bekleyen bir kişi bir metrobüsün önünü kesti.
bu yavrumuz parasızlık yüzünden
Metrobüsün kapılarını açmasının ardındansa yolcular araçlara binip yoluna devam etti. Yaklaşık bir buçuk saat süren yoğunluk sonrasında metrobüs hatları normale döndü.